Şu birinci araba. Şu ikinci araba. Bu da dördüncü arabamın. Ulan ne oluyor? Is it a Ferrari? Dedim ben de hemen o an. Doğal bir şekilde. Şimdi <clears throat> normalde Nişantaşı Demirciköy yapardım bugün. Ama normalin aksine istisnai bir durum olarak bugün Demirciköy Nişantaşı yapıyorum. Aslında bu yolları da bayağı seviyorum. Evet, biraz zorunluluktan gelip gidiyorum ama Nişantaşı tarafı olmasa da bu yollara gitmek haliyle hoşuma gidiyor. Bir de saatimi falan ona göre ayarlıyorum. Biraz sallana sallana, hallana hallana gidiyorum böyle. İlla işte bu videoyu motorcu izliyordur. Bazen boş vaktiniz olduğunda işte iki kişisinizdir, bir kişisinizdir hiç fark etmez. Abi buralara gelmenizi öneriyorum. Gazlamalık bir yer değil ama hem viraj yapmalık bir yer, hem İstanbul trafiğinden, insanından, kalabalıklığından uzakta bir yer. Belki size uzak olabilir. Ya ben hep yapabiliyorum ama hep de olmasa kesinlikle gezilip görülecek yerler. Çok coğrafi bir tarafı var mı? Ha, aslına bakılırsa evet, tarihi bir tarafı yok ama coğrafi bir tarafı var. Şimdi mesela işte birazdan Maslak'a bağlanacağım edeceğim. Ya o dakikadan sonra İstanbul işte. Ama bu işte Demirciköy'e gelen orman yoludur, Bahçeköy arasındaki orman yoludur falan. Sarıyer taraflarına gelmenizi öneriyorum. Hatta ulaşırsınız eğer ayarlayabilirsek ben de takılırım size yani. Çünkü niye abi? Bir, bu İstanbul'la alakalı bir şey. Küçük bir örnek vereceğim. Şimdi E5 ile çevre yolu arasındaki farkı biliyoruz. Tamam mı? E5 benim bildiğim kadarıyla, bu arada yanlışsam düzeltin ama ben böyle biliyorum. E5 metrobüslerin gittiği yol, motorcular için, hatta hani sadece motorcular için değil tabii ki ama emniyet şeridinin şu kadar şu kadar olduğu yer. Bir de çevre yolu var. İşte paralı yol deniliyor. Köprüye bağlanılan yol. Ama bu yanlış bir tabir oldu sanırım. İkisi de ayrı ayrı köprülere bağlanıyor. Neyse. Birinde de yeni yol, asfalt yol, paralı yol diye geçiyor ve emniyet şeridi bir şerit kadar büyük. Hatta ben okula çevre yolundan gidiyorum ki E5'ten de gidebilirim ama bir 2-3 kilometre artsa bile şeyim azalıyor.
Daha rahat sürebildiğim için çevre yolunda yolum ve işte sürem azalmış oluyor. Şimdi oralara gittiğiniz zaman çevre yolunda biraz daha rahat sürebilirken E5'te öyle değil. Sağınızdan solunuzdan işe gitmek isteyen adamlar, önüne kıranlar, sağına bakmayanlar, sol trafik, işte kuryeler, olar bular. Yani gidip bir hayattan zevk alabileceğini düşünmüyorum ben. Kendi şahsıma ben almıyorum da zaten. Tamam mı? Ki hani o daha önce de açıkladım. Biri dönüp demiş işte ya şu motordan zevk almıyorsun. Ya yoluna göre, yerine göre, vaktine göre değişiyor. Tamam mı? Alet araç olarak kullanıyorsan almıyorum. Evet. Şimdi buralar bir tık kalabalık gözüküyor ama diğer orman yoluna bağlanacağım için bu yoldan geldim. Yoksa ara yolları da gayet sessiz sakin. Burası neresi? Bir yan sokak, Belgrad Ormanı. Benim eski spor salonumun yeri. Bir 15 ile 18 yaş aramın haftanın 6 günü falan buralarda geçiyordu benim. Abi yürüyüş yapabilirsin, mangal yapabilirsin, gezebilirsin, tozabilirsin, hava alabilirsin. Hani şu videoyu kim hangi şartlarda nerede oturarak izliyor bilmiyorum. Bir şeyle hayatları kıyaslamak tabii ki istemiyorum. Ama eğer gerçekten yaşadığınız hayat bunaltıyorsa, sıkıyorsa abi çıkın gelin. Motor kullanıyorsunuz tabii ki araba da gelebilir. Bu yollar genellikle, buraya gelen yollar da genellikle trafiksiz oluyor. Kaza mı olmuş? Oo, eyvah eyvah. İyi patlamış. Ne oldu lan? 2-3 kişi mi? Şu birinci araba. Şu ikinci araba. Bu da dördüncü arabamın. Ulan ne oluyor? Şuradan hemen çıkalım. Heh. Denk geldi. Ay ay. Buradan bak şimdi birinci Kemerburgaz'a giden ve Atatürk neydi bu? Atatürk'le başlıyordu sanırım veya herhangi bir arboratorium sanırım. Ağaçların sergilendiği yer. Bir sürü ağaç çeşidi görebileceğiniz yer. Atatürk Arboratoriumu muydu? Başka bir şey miydi hatırlamıyorum. Gelmeyeli gitmeyeli çok oldu. Yani içine girmeyeli. Ama bir kere gidip görün. İnternetten araştırın. Paralı mıydı, parasız mıydı, ne kadardı bir bakarsınız. Hani oğlum ağaç mı göreceğiz diyorsanız da kendiniz bilirsiniz. Ben ağaç görün diye kimseye bir şey tembihlemiyorum ama bu sahile inen orman yolu zaten hem genellikle o yolu kullanıyorum.
Hem de video atıyorum orada. Yani bu videoda göremezseniz inanın bir 5 video içinde zaten görürsünüz büyük ihtimalle. Onun dışında az önce geldiğim yer Demirciköy'den buraya gelen orman yolu. Bir de Demirciköy'den Sarıyer'e giden var. Bir de son olarak işte Bahçeköy'den şimdi benim gideceğim Maslak'a bağlananlar, tamam mı? Yani buraya geldiğiniz zaman nereden nereye giderseniz gidin abi, her yer orman yolu, tek şerit çift şerit böyle tatlı ki şeyler falan benim gördüğüm, çok da izlemiyorum, takip o kadar etmiyorum ama motovloggerlar, motor tanıtımcıları hep buraya geliyor. Doğan Kabak'tır, araba çekme hep buralara geliyor. Yani bu nasıl bir kıyaslama, bunu niye söyledim derseniz ben de bilmiyorum niye söyledim ama gelin görün lan işte, hani güzel yerler. Orman Koruma Merkezi olsun. İşte anladın mı? Takılın, buralar güzel yerler. Ben ilk YBR 125 ile işte motor kullanmaya başladığım zaman aletin lastikleri bisiklet lastiği zaten şu kadar ama bu yollarda sürüyordum durmadan. Bir kısım ehliyetsiz sürmüştüm. Önermiyorum. Ama acı gerçekler. Bu yollarda sürdüm ettim. Bu yollarda öğrendim. Şimdi hani herkese de hitap etmeye çalışıyorum ama gidip de benim okulumun orada tabii ki bir hayat var. Avcılar'a gidip geliyorum. O zaman daha da iyi anlıyorum ki Avcılar'da bir çocuk motor videosu izleyip motor sürmek istese ve motor alsa ve motor sürmeye başlasa zaman zor, işi zor. Fakat Sarıyer'deki çocuğun işi kolay. Tarabya'dakinin kolay, İstinye'dekinin kolay. Coğrafya meselesi gerçekten sadece ülkeler arası, kıtalar arası değil, İstanbul'da şehir, ilçe arasında bile yaşanıyor yani haliyle. O yüzden eğer böyle bir şeye, ayrıca zengin mekanı geçen arabalardan gördüğünüz gibi İşte çekim dışıydı, 2-3 tane Ferrari çekim yapıyordu falan böyle. Yani ben kamerayı açmamıştım ama Ferrari'ler geziyordu falan böyle. Is it a Ferrari? Dedim ben de hemen o an. Doğal bir şekilde. Neyse abi, gelmenizi görmenizi, hangi motorunuz olursa olsun, arabanız olursa olsun, o toplu taşıma çok niye önermiyorum biliyor musunuz? Bence Belgrad Ormanı'na gelip mangal yapmak çok vizyonlu ve böyle çok farklı bir hareket değil abi. Eğer komşuna sağına soluna sallamıyorsan, ben olsam balkonumda yaparım. Tamam mı? O kadar ebesinin nikahından hamak toplayıp onu toplayıp bunu toplayıp abi trafik çekip şeyi bekleyemem şimdi. Belgrad Ormanı'na gireyim, 3-5 kuruş para vereyim, 2 mangal yapayım, eniştemle takılayım, bana göre değil. Ama işte buraya gelen offroad grupları var. Eğer ben birkaç tanesini takip ediyorum, umarım önümüzdeki yıllarda bir tane offroad arabası hayalindeyim ama bakacağız, bakacağız durumlara. Neyin ne olduğu belli olmuyor hele bu devirde.
Offroad grupları geliyor, fotoğraf çekmeye, stand yapmaya millet geliyor, gazlamaya, işte viraj yapmaya, sağ solu görmeye, sahili görmeye herkes geliyor. Siz de gelin. Sanki Bahçeköy Kemerburgaz muhtarıyım da size burayı pazarlıyorum ama değilim. Babam falan yok. Babam da değil muhtarı, şaka yapıyorum. Ay ay. Çok doğru bir cümle olacak mı bilmiyorum ama buralarda çok çevirme de olmuyor. 2-3 tane yerde oluyor ama mesela burası Koç Üniversitesi'ne bir tık yakın olduğu için orman yolları. Dayı niye bu kadar yanımdasın? Uzak dur lan. Yani bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak ben bu trafiği geçmeyi de biliyorum ama sakince sürüyorum. Şimdi bu göt götüme yapıştığı için ben de daha yavaş süreceğim. Daha da götümde kalacak. Ben istiyorum ki olay olsun. Mevzu patlasın. Tamam mı? Vur patlasın, çal oynasın. Anlatabiliyor muyum yani? Ne oldu? Motordan zevk almıyorsun. Aga bir saattir Bahçeköy'ü orman yolunu övüyorum. Ama Angus'un teki götümü yalamak zorunda. Şimdi arkamı döneceğim, başka bir şey yalatacağım derim ve videoyu ailem akrabalarım izliyorsa hemen parantez içinde de bir özür dilerim. Şimdi saate bakarak saat 4:45 bakıyoruz ve diyoruz ki Maslak doludur. Zaten büyük ihtimalle bir tane video atmış olurum. Beşiktaş'ta geçen bir trafiğe yakalandım coronavirus döneminde. Nasıl diyeyim? Bir kilometrelik yeri belki yarım saatte gittim. Bir de bugünkü gibi sırtımda kocaman bir çanta olduğu için, enine büyük bir çanta, hani şöyle böylemesine değil böylemesine uzun bir çanta olduğu için trafikte kaldım. Belki bugün de kalırım. Who knows diyerekten. Bakalım öyle işte. Biraz da boş atıyorum. Aklıma gelen bir şey var mı? Diyeceğim bir şey var mı? Yok. Yok mu? Yok. Bu video böyle bitsin. Küçük bir video olsun.